Evet arkadaşlar, bir tane daha podyum asansör çekeceğiz. Art Lift. Bakın geliyor galiba. Bakın asansör geliyor galiba arkadaşlar.
Etrafı da çeksene.
Evet arkadaşlar, burada bowling oyun odası var. Burada podyum parklar var. Evet arkadaşlar, buralarda podyum park. Evet. Arkadaşlar, şimdi asansöre geleceğiz.
Geleyim mi?
Gel.
Geleyim mi sen?
Gel.
Hadi.
Evet, araba basıldım. Bir eksi 1'e basmış. Evet arkadaşlar. Lambaları değişikmiş. Ama ben burada ok olduğunu görmedim yani. Şu an eksi birinci kata iniyoruz. Podyum Express'ini çektim. Adi asansör yazıyor. Bakalım şurası nasıl. Evet, şöyle ekranı. Bire basalım mı?
Evet.
Bire basalım.
Değil mi? Sıfıra bas.
Sonra sıfıra ineceğiz arkadaşlar. Size birinci kata da gösterelim. Şu an çıkıyor. Şu an çıkıyor arkadaşlar. Bir asansör çağırdı gibi. Arkadaşlar çok kötü sarsılıyor bu asansör. Çünkü eski asansör. Evet arkadaşlar, merdivenle ineriz artık. Yapacak bir şey yok. Evet, bugünkü videoda bu kadar. Sizi öptüm. Bay bay.